Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi duyuru yapmıştım. İkinci bölümümüzde üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün kendim böyle güzel bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle yapacağım bir şey, bir şey nasıl bir şey olsun onu düşünecektim. Bugün game mode'da yapacağım. Havuz. Umarım güzel olur. Stone slab falan, yani böyle şeylerle yapacağız. Bir havuz yapmayı deneyeceğim en azından. Neyse e, biz yapmaya başlayalım. Şunu al, şu daha iyi. Neyse şöyle bir kazmaya başlayalım. Şöyle. Evet, evet arkadaşlar, uzun bir süredir video gelmiyordu saat olarak. Ee, o bugün okul vardı zaten, tatil iki günde. Yani bol bol video gelir. Sıkıntı et, etmeyin. Ee, dediğim gibi video yapmıştım geçen bölümde. Böyle isteklerinizi bekliyorum. Altlarınızı şu tabloyu yazacağım. Ee, ve like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız e, böyle güzel seriler gelir. Neyse biz yapmaya devam edelim. E, neyse ben buranın kazmasını videoyu durdurarak yapacağım. iki dakika bir işim alır. Ee, evet arkadaşlar, geri döndüm, kazmasını bitirdim. Ee, yerleri şu kuarsla ben buraları da lapisten yap yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Neyse biz yapalım. Ee, dediğim gibi öbür e, öbür yapımlar bazıları game mode'dan olur ama çoğunu survival'da kendi emeğimle yapacağım. Ee, merak etmeyin. Malzemelerini falan yani e, video dışında ayarlamaya çalışırım. Sonuçta okul falan da var. Ee, yani dediğim gibi her gün, her gün video gelecek. Ee, durmadan duraklatıyorum. Ee, sizin canınızın sıkılmasını istemiyorum. Ben havuzu hazırlayıp geleceğim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, tekrar geri döndüm. Ayarladım şu köşelerini falan. Ee, altı, şu alt tarafını videoda yapacağım. Ee, şuraları bir kazalım.
Yani bu bölüm sadece böyle sade olacak. Ee, videolar kısa tutmaya çalışıyorum videoları. Ee, sizin de canınızın sıkılmasını istemiyorum. Böyle güzel oyun serileri falan buldum mu ee, on on beş dakika çekmeye çalışacağım. Zaten on beş dakikadan fazla çekemiyorum. Çektim mi YouTube'a yükleniyor. Neyse biz devam edelim. Altını da dolduralım. Şimdi bu bölümü yapmaya üşeniyorum. Ee, üşeniyorum değil de böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Onun için böyle olsun istedim ama yani artık blok, blok, blokla yapacağım. Ee, böyle biraz sıkıcı olur video. Birbirine benzemese bile olsun. Yarısı öyle yarısı böyle olsun. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu dıştan görünüşü. Yani az önce mırıldandığım şey de onuncu yıl marşıydı. Gerçekten çok güzel. Ee, her neyse atlama rampasını falan da yapalım. Ee, yaptık. Her şeyini tamamladıktan sonra e, geçeceğim arkadaşlar şey suyu doldurmasına. Merdiven alayım. Sonra hoppa düştüm ne boşa. Yani neyse arkadaşlar, devam edelim. Şöyle dolduracağım. Dolgun su yapmak istiyorsanız böyle kenarki her bloğu koymanız lazım. Eşit olması gerek. Böyle ara sıra yere de koyun.
Hmm, niye olmadı acaba diye düşünüyorum. Ee, her neyse arkadaşlar, havuzumuz oldu sayılır. Neyse ben video dışında ayarlamaya çalışalım. Hatta bir kez de atlayalım. Hop. Lun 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 lun. Ee, neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha fazla video gelecek. Ee, bu muhtemelen üçüncü bölümümüzdü. Ee, her neyse arkadaşlar, tabloya isminizin yazılmasını istiyorsanız e, fikirlerinizi bekliyorum. Ee, ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.